Hmm. Yeni bir seriyle karşınızdayız. İsmi En Kıymetlilerimiz. Bu ara hepimizin en kıymetlisi neresi? Deprem bölgesi. Ve sizle beraber yavaş yavaş deprem bölgesindeki farklı şehirleri gezeceğiz. Ve bu serinin izleme gelirlerinin tamamı deprem bölgesindeki ihtiyaçlar için kullanılacaktır. Dolayısıyla ne kadar çok izlenirse o kadar çok gelir toplanmış olacak. O yüzden bir like'ınızı, bir yorumunuzu alırız valla. İlk olarak benim evim gibi hissettiğim bir yere gideceğiz. Sizi Antakya'ya götürmek istiyorum. Antakya'dan neler yapacağız? Bir kere kağıt kebabı var. Birazcık kısıra benzeyen, biraz daha sulusu olan bir sarma içimiz var. Yapılışında bir iki farklılık var ve çok lezzetli. Bir diğer şey ekşileme. Patlıcanlı bir domates ama o da bir çok acayip güzel. Sonra keşirli pilavımız var. Fakat ben bu sefer etsiz yaptım. Son olarak da bir cevizli biberli var ki tarifi kimden aldığımı size birazdan söyleyeceğim. İlk tarifimiz keşirli pilav. Keşirli pilav aslında bu mor havuçtan oluyor. Mor havuç ya da siyah havuç diye geçen. Eskiden İstanbul'da o kadar kolay bulunmazdı, artık kolay kolay bulunabiliyor. Tenceremize tereyağımızı koyuyoruz. Ondan sonra iki tane keşirli havucu dilim dilim kesip içerisine atıyoruz. Birazcık kavruluyor. Birazcık böyle renk değiştirmeye başlayınca sarımsakları ekliyoruz. Onlar da hafif böyle kokusu çıkmaya başlayınca pirincini ekliyoruz. Pirincini de böyle güzelce kavuruyoruz. Sonra içerisine tuz, karabiber, nane, nar ekşisi koyuyoruz. Bir tur daha çevirdikten sonra üzerine suyunu ekleyip kısık ateşe alıyoruz. Usul usul orada suyunu çekene kadar pişiyor. Suyunu çektikten sonra normal pilavda böyle hani iyice bakılır. Bu hafif nar ekşisinden dolayı falan biraz daha böyle yapış yapış gibi olacağından biraz daha sulu görünümdeyken kapatıyoruz. Sonra ama iyice dinlenmesi için selpamızdan üç dört yaprak koparıyoruz. Üzerine kapatıyoruz. Neden bu arada? Normalde peşkir koyarım, burada koymuyorum. Çünkü keşir dediğin şey ellerimizi de morarttı, benim de Furkan'ın da acayip fazla boyuyor. Dolayısıyla peşkirlerden çıkmayacağı için Selpak bizim imdadımıza koşuyor. Hataylılar diyecek ki bana, Refika bu tarif etli olur, etsiz olmaz. Haklılar, evet. Kağıt kebabımız varken bir de her zaman hepimizin ete o kadar kolay ulaşımda olmayabiliyor. Dolayısıyla bu haliyle de biz yaptık, bayıldık. Sizle paylaşmak istedim. En Kıymetlilerimiz serisini Selpak'ın katkılarıyla gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz ben mutfağımda hep Selpak kullanıyorum. Bende yarattığı güven ve temsil ettiği değerlerin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber teknolojiyi hayatımıza öyle güzel sokuyorlar ki. Mesela bir yaprak Selpak Deluxe bambu katkılı kağıt havlu ile inanılmaz su çekebiliyorum. Ayrıca bu yaprağı yıkayıp, sıkıp Bir kere daha kullanabiliyorum. Şunu çok net söyleyebilirim ki Selpak her kullandığımda hem hayatımı kolaylaştırıyor hem de beni çok iyi hissettiriyor. Şimdi beş tarif var. beş tarifin her birinin yeri bende ayrı. Ama en aklımı başımdan alan ve wow dedirten hangisi derseniz cevizli biberli. Neden olduğunu ona gelince anlatacağım. Ama şimdi kağıt kebabından başlayayım. Etimizi koyuyoruz. Kıymayı tek çekim dana döş aldık. İstersek içine birazcık kuzu da girebilir. Antakya'da olsaydık nereden olacaktı bu? Böyle koçlar var, koçlar asılı. Billurları böyle asılı oluyor. Oradan anlıyorsunuz koç olduğunu ve oradan kestirip sizin önünüzde zırhla bu kıydırılıyor ve ondan sonra çarşıdaki hem ekmeğini alıyorsunuz hem çarşıdaki fırına gidiyor, pişiyor. Kıymanın üzerine kapya biberi, maydanozunu, sarımsağını ekliyorum. Sonra tuzunu, karabiberini ve pul biberini ekliyorum. Normal tarifte soğan yok. Ama bizim etler oralarınki kadar lezzetli olmadığı için kokusunu böyle dengeleyebilmek için bir soğanın rendesini istiyor. O soğan hem eti birazcık yumuşatıyor hem lezzetini birazcık oralarınkine benzetmeye çalışıyor. Sonra hepsini güzelce macun gibi böyle kıvama gelebilmesi için birazcık yoğuruyoruz. Eğer az yoğurursak çatlama yapabilir. Gelelim kağıdına. Bunu istersek bir büyük de yapabiliriz bayram yemeği gibi ya da kaç kişiyse her birine ayrılabilir. Benim işte kişi başına yüz yirmi beş gram et gibiydi. Fırın kağıdını dört parça ayırdım. Ondan sonra kenarlarını dört tarafından böyle akmasın diye azıcık böyle bir parmak kalınlığında kıvırıyoruz. Ondan sonra önümüze alıyoruz. Kıymamızı yerleştiriyoruz zebzeli bir şekilde. Ondan sonra kenarlarını tahta bıçak veya spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Kenarlar çatlak olursa birazcık çekecek fırında, çirkin şekilde çekiyor. Eğer daha düzgün olursa daha yuvarlak güzel bir şekilde çekmiş oluyor. Üzerine biraz domates, biraz biber koyuyoruz. Bir tane de sarımsak attım. Sonra bunların hepsini bir fırın tepsisine yerleştirip fırın alt üst çalışacak, fan yok. iki yüz altmış derecede önce en altında on dakika, sonra da üstte on on iki dakika üstündeki o domateslerin böyle rengi değişene kadar, ama en en üst rafta olması önemli. Yerleştirip pişiriyoruz ve afiyetle yiyoruz. İftardan önce kağıtlara isterseniz sabahtan bile koyabilirsiniz. İftar saatinde yerleştirdiniz mi mis gibi olacaktır. Mesela bayram yemeği olarak bunu yapmak isterseniz ve daha kalabalık yapmak isteyeceksiniz. Diyelim on kişi var, on kişi kağıt kebabı. Fırın tepsisi ve teline bunları yerleştirebilirsiniz ya da yuvarlak tepsileri de olabilir. Bunları o zaman fanlı fırında arada bir alt üst değiştirerek yapabilirsiniz. Kağıt kebabının yenmesi de normalde aslında oranın uzun çarşının tırnak pidesi olur. Onu böyle o suyuna güzelce banarsın. İşte o uzun çarşıdaki kasapta yaparsın. Oradaki fırında pişer. Ondan sonra senin önüne gelir ve böyle aç değilsen bile otuz saniyede gömersin. İnşallah o günleri tekrar uzun çarşıda göreceğiz. Pöçümüzü unutmamamız lazım. Karşısındaki kasabımızı, Semir Eraslan baharatını oradan alırız. Çınaraltı Yusuf künefecisi. Oradan geçerken muhakkak bir Yılmazlar İpek'ten Bir ipek atkı almak tabii ki çok önemli. Öğlen mi yesem, akşam mı yesem, ikisini de dedim ve orada da yesem dediğimiz Hatay Sultan Sofrası var. Kahvaltı için de Hatay Kahvaltı Evi. Sevgili Metin amca, Mustafa ve sevgili Meltem'in hep bize her zaman ev sahipliği ettiği müthiş insanlar ve müthiş aile. Umarım oraların tekrardan açıldığını, hepimizin oradaki o lezzetleri tam da yerinde yaşadığını görebiliriz. Gelelim ekşilemeye. Ekşileme için patlıcanları tak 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 oradan buradan oradan buradan deliyoruz. Hop diye hava büyüyüp patlatmasın bizi diye. Sonra közmatik, yani biz o emaye közmatikte böyle sağ solu pişiriyoruz. Yoksa fırın ızgarasını da yapabilirsiniz. Sonra domatesleri önce soyuyoruz. Sonra küp küp doğruyoruz. Sonra soğanları piyazlık ince ince kıyıyoruz. Kapya biberimiz var, yeşil biberimiz var. Onları da ince ince doğruyoruz. Sonra sarımsakları da birazcık doğruyoruz. Hepsini domates hariç tuzluyoruz ve elimizle biraz ovuyoruz ki o tadındaki o köşelilik, özellikle soğandaki ve biberdeki sertlik birazcık böyle kendini bıraksın. Onları domatesle beraber birleştiriyoruz. Patlıcanlar bu arada közlenmiş oluyor. Birazcık tabii ki kendilerini hamama alıyoruz. Yani kapaklarını kapatıyoruz. Hafif nemleniyorlar ki yanmış olan kabukla eti birbirinden ayrılsın. Ondan sonra elimizle rahatça soyuyoruz. Soyduktan sonra çak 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 üç patlıcanı ince ince kıyıyoruz. Birazcık azıcık tuz ekliyoruz. Daha sıcakken böyle şeylerde tuz eklemek tadını yükseltir. Sonra tekrar zırh gibi üstünden geçiyoruz. Ondan sonra onları hepsini birbirine karıştırıp sonra üzerine zeytinyağını, nar ekşisini, tuzunu, pul biberini ekliyoruz. İftar saatine kadar bu böyle o kapta beklesin. Ondan sonra sunacağımız kabı alıp üzerine birazcık taze maydanoz koyduk mu başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Böyle yemeklerin şöyle bir dezavantajı oluyor. Evet, lezzetli gözüküyor ama ne kadar lezzetli olduğunu ancak tadına baktığınızda anlıyorsunuz. Çok iyi oluyor. Gelelim sarma içine. Sarma için görüntüsü ilk etapta bir kısırı hatırlatıyor olabilir. Bana ilk kısırı öğreten de bir İskenderunlu gelindi. Özdemirler vardır İskenderun'da. Serdar amcam, onun eşi Neylan teyze, aslında anne tarafından Kıbrıslıdır. Bana on yedi on sekiz yaşlarımda kısır yapmayı ilk o öğretti ve hala onun bana öğrettiği şekilde yapmaya çalışırım. Arada kısa yollar yapıp işte soğuk değil de sıcak bir şeyle ıslattığım oluyor ama çok da güzeldir. O hele o Antakya'nın salçasıyla, e, biber salçası, domates salçasıyla yapılan kısırın hali bir başka. Ama gelelim şimdi yapacağımız sarma içi kısıra göre biraz daha sulu. Ve şöyle yapılıyor. Domatesleri güzelce rendeliyoruz. Ve ince bulgurla domatesin suyunu karıştırıyoruz. Onları böyle kenarda birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra o domatesin suyunu ilk başta serin serin çekiyor ince bulgur. Sonra tekrar bu sefer bulgurlar şişince bayağı irileşiyor.
Onu tepsiye yayıyoruz. Üzerine salça, nar ekşisini koyuyoruz ve en sonunda bu zeytinyağını ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Böyle tam böyle o tadlar birbirine geçiyor. Maydanozunu ekliyoruz. Yeşil soğanı da ekliyoruz. Ondan sonra çok bastırmıyoruz ölmesinler diye. Böyle parmaklarımızın ucuyla aldıktan sonra bir tepsiye marulları böyle dizip ortasına böyle alıp tıp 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 atıyoruz. Sarma içi denmesi aslında bu çok güzel bir sarma içi olabilecek potansiyelde de bir güzellik. Taze yaprak olduğu zaman, yani bir, bir aya, bir buçuk aya yeni asma yaprakları çıkınca onları sadece böyle bir kaynar suya batırıp çıkarıp da olabilir. Yanına alıp şöyle güzel aslında asma yaprağıyla yendiğinde daha da güzel olacaktır. Ama marulla da marulu al, kaşıkla üstüne koy, dürüm yap, ye, oh mis. Gelelim cevizli biberliye. Cevizli biberli ne anlatacağım Refika derseniz, Hatay Sultan Sofrası dedik ya, Metin amcanın kızı Meltem. Ben onu ta liseden yeni mezun olduğunda ben de şeye gitmiştim, Mucize Lezzetleri çektiğimiz dönem orada böyle bir Antakya'da bir şov yapıyorum. Ya şu Sultan Sofrası'na bir türlü gidemedim, ben böyle hayatın falan diye kendi kendime şey yapıyorum. Hatay Sultan Sofrası'nın kızı bana Refika gelmişsin daha bize hiç gelmedin, ben sana oruk getireyim diye oruk getirmişti. Dönüş yolunda da onu yemiştik. Ve biz ondan sonra Meltem'le çok ahbap olduk. yedi kere sekiz kere daha Antakya'ya gittim. Böyle bir hani hikayemiz var. O böyle buraya geldiler e, deprem sonrasında. Oradaki evler iki yerde tabii dümdüz yıkıldı. Demin bahsettiğim herkesin bu arada Antakya, Antakya yapan o güzel esnafların bütün o uzun çarşı devamındaki her yer yıkıldı. Ve oraların geri dönmesi için elimizden geleni yapacağız. Yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Daha da yapacağız inşallah. Ben annemle yaptım, sana bunun tadına bak diye getirdim dedi Meltem. Biz çok beğendik Burak'la. Hadi bunu yapabilir miyiz diye. Ve size orijinal yapılma tarifini anlatacağım. Önce bir ekmeğin, yarım ekmeğin içine alıyoruz. Onu birazcık suyla ıslatıyoruz. Bir soğanın rendeliyoruz, suyunu alıyoruz. Bir tane de sarımsak. Sonra o ıslattığımız ekmeğin fazla suyunu alıyoruz. Ve sonra bir kıyma makinesinde birazcık o ekmeğin içi, birazcık ceviz, biraz ekmek içi, biraz ceviz koyarak ondan sonra kıyma makinesi çalıştırarak vız diye geçiriyoruz. Bu benim kırk yıllık kıyma makinem. Bundan sizde olmayabilir. Böyle havalı bir mutfak şefiniz varsa onların bazılarında bundan var. Yoksa blenderda da yapabilirsiniz. Ama tabii böyle daha macunumsu olmasını kıyma makinesi sağlıyor. Ama mutfak robotunda da yapabilirsiniz. Üzerine biber salçası ekliyoruz. Bir de üç çorba kaşığı tahin. Sonra iyice karıştırıyoruz. Böyle önce bir garip bir bulamaç gibi oluyor. Bu nasıl lezzetli olacak diye bir an korkabilirsiniz. Sonra öyle bir lezzetli oluyor ki. Alıyoruz bir kaşığın sırtıyla, bu da çok önemlidir. Tabak yaparken böyle tabağı kaşığın sırtıyla bastırıp tabağın içerisinde bir çukur daha tabak oluşturmak gibi düşünün. Böyle güzel bir çukur oluşturuluyor. Ondan sonra onun üzerine de güzel Antakya'nın zeytinyağı konuyor.
Benim Aşkın abim göndermişti. Aşkın abiyle Şiraz ablayı anmazsak olmaz. Antakya'ya gittiğimizde onlarla tanıştırmıştım sizi. Onların yağı vardı. Yeni bitti. İsterseniz bu arada onların linkini de buraya koyuyorum. Ondan sonra cevizli biberimiz de hazır oluyor. Mesela şimdi Antakya'dan pek çok insandan bahsettik ya. Daha Harbiye'ye çıkmadık. Samandağ'a gitmedik. İskenderun'a bir uğrar gibi olduk. Reyhanlı'yı unutmadık. Altınözü şu an herkesin toplaştığı, göreceli olarak daha hayata dönmekte olan yer. Altınözü'nden bahsetmedik. Tokaçlı'dan bahsetmedik. Daha öyle güzellikleri var ki bu güzelim memleketin. Ve unutmayalım ki Hatay, Antakya dediğimiz yer işte limonluyla, mandalinayla Türkiye'deki tarım üretiminin de çok ciddi bir kısmını karşılıyor. Birazcık böyle hem Hatay'ı, Antakya'yı anmak istedik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şunu söylemek istiyorum. Her bir videoda beğendiğinizde daha fazla insana ulaşıyor. Dolayısıyla bir like'ınızı alırız. Özellikle bu video için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere.